Bakın tabii hac kafilesinden parça parça hala gelmeye devam ediyorlar. Bakın aileleriyle sarılıyorlar. Ve tabii ki gözlerde yaşlı aslında bunlar sevinç gözyaşı.
Allah sizlere de nasip etsin. Aileme buradan kucak dolusu sevgiler söylüyorum. Allah herkese nasip etsin diyorum.
Nasıl, meşakkatli oldu mu?
Evet, çok güzel geçti. Çok elhamdülillah, elhamdülillah çok güzel geçti. Darısı da sizlere olsun. Çok kalabalıktı. Çok ilgilendiler. Allah razı olsun.
Değişik, değişik bir dünya. Gitmek lazım, görmek lazım. Şimdi anlatmayla hiçbir şey olmuyor maalesef. Oralara gidip görmek gerekiyor.
Ailece gittiniz sanırım.
Ailece gittik, evet. Allah sizlere de nasip etsin. Gerçekten. Anlatılacak bir şey değil yani.
Zor oldu mu?
Çok kolaydı. Her şey kolaylaştı. Hiçbir zorla karşılaşmadık. Allah herkese nasip etsin.
Bir mesajınız var mı?
Gençlere tavsiyem erken gitsinler.
Hac meşakkattir zaten. Kolay geçseydi hac olmazdı zaten. Genç yaşta gidilmesinde yarar vardır. Çünkü böyle kambur kambur gidip de iki tane sopayla gitmenin de bir şeysi yoktur. Ama imkanlar böyle, millet de böyle gidip geliyor.
Kaçıncı yılda geldi size?
8. yılda geldi. Fakat çok verimli geçti. Çok gayret ettik. Allah da sıkıntı vermedi çünkü sağlığımız da yerindeydi. Daha önceden spor yaparak hayatımızı geçiriyorduk. Onun için hiç zorlanmadık, hiç yorulmadık. Yorulduysak da hakkını verdik. Alın teriyle beraber mağrur kabul edilmiş bir hac olur inşallah. Bundan şüphem yoktur.
Amin inşallah.